Arkadaşlar hatırlarsanız oyunda olmayan itemleri denedim videosunda elli V L çekiş vardı. Şu an ekranda gördüğünüz kişi elli V L'nin sahibi arkadaşlar. Ona da buradan hayırlı olsun diyorum. Bu videoda da elli V L çekiş var. Yapmanız gerekenler abone olup bildirimleri açmak, videoya like atmak ve yorumlara Grow I D World yazmak. Şimdiden herkese iyi şanslar dilerim. Hadi o zaman hazırsanız videoya geçelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere yayındayken başımdan geçen ilginç bir olaydan bahsedeceğim arkadaşlar. O zaman hazırsanız videoya geçelim.
Videoya geçmeden önce abone olup bildirimlerden tümünü seçersen yeni paylaşılacak videolardan anında haberdar olabilirsin. Aynı zamanda bu videoyu beğenip yorum atarsan anında beş yüz B G L kazanıyorsun. O zaman hazırsan mükemmel dehşet ötesi videoya geçelim.
Arkadaşlar başlıkta da görmüş olduğunuz gibi yayında tam tamına otuz D L donate aldım arkadaşlar. Olayı baştan aşağı anlatayım size. on yedi Nisan saat dört sularında, <laughs> dört sularında falan diyorum, sanki savaş anlatıyorum anasını satayım. Saat dört civarı yayın açtım ben. İnsanlara işte böyle V L dağıtıyoruz, çekiliş yapıyoruz falan filan. Ee, bu arada gelmek istiyorsanız siz de kanalın bildirimleri açın, abone olun ki canlı yayın bildirimlerinden anında haberdar olabilirsiniz. Siz de gelip V L kazanabilirsiniz. Neyse abi, oynatıyoruz işte böyle falan fistan. E, dedim ben yayına çekiliş yapacağım dedim. Tam o sırada FALKAI diye bir tane yetkilim geldi. Dedi al bu elli altmış V L falan verdi. Biraz daha verdi. Tam, tam küsuratını hatırlamıyorum. İşte biraz V L verdi. Dedi bunları da dağıt dedi. İşte dağıttık vesaire vesaire. Ondan sonra çekilişi bitirdim ben. Dedim hani insanlar hep çekilişe katılmasın. Oyunlarda dedim oyun oynatalım, öyle V L kazansınlar. Hem eğlensinler hem V L kazansınlar dedim. Ondan sonra Spliff oynatırken, e, Falkai'nin elinde Emerald Pickaxe'i gördüm. Dedim ki Falkai'ye, Emerald Pickaxe'i bana denetir misin dedim. O da işte tamam dedi falan, denettim. Ben sevdim bunu bayağı. Ondan sonra geri verdim. Ondan sonra ben buna şakasına dedim ki bana dedim Emerald Pickaxe'i hediye eder misin dedim. O da dedi ki bana işte dört hafta sonra falan alacağım sana söz falan filan dedi. Ben de gırgır şematasına dedim bugün ver falan dedim. O da durdu durdu. Ondan sonra senden değerli mi lan dedi. Emerald Pickaxe'i bana bir verdi arkadaşlar. Şu anki fiyatı yirmi sekiz otuz D L falan arasında. Orada bir şok oldum. Yani yayında da şimdi izleteceğim size zaten. O zaman geçelim, siz de nasıl şoklandığımı, nasıl olayın gelişini falan, e, izleyerek anlayın.
İşte gözüm kaldı ama. Yarın bir gün yanlışlıkla trash trashlersen benden bil.
Word'unu yaz. FALKAI sana taktik vereyim mi? Hiç akseyi şimdi ver.
Yazdı kanka Rozal G T.
Kendine yarın.
Rozal G T yazdı da.
<laughs> Yayında takılayım oğlum. Ne güzel işte. Üstüne e, FALKAI sağ olsun. Oha!
Kanka yazdı bu arada.
Oha, veriyor mu?
Umut veriyor mu lan?
Ha, denemek için mi? Oğlum sevindim. <laughs> Unuturum vermeye ya. Ağlıyorum şu an ya.
Two hours later.
Kardeşim sen üç haftaya kendine al. Kırma beni. <laughs> Oğlum harbi çok gözüm kaldı ya. Şunun tatlılığına bak abi. Şunun tatlılığına bak. Şunun tatlılığına bak. Ne güzel parlıyor. İsmini de yazarım yayına. Mis. Ulan senden değerli mi be? Aga yine heyecanlandır, heyecanlandırma. İki günde ne der şimdi? <laughs> Gitti. Abonist gibi. Growtopia döveceğim seni. Growtopia. Babana saldıracağım şimdi. Şimdi. Intbok gibi. Kardeşim gel trade. Öyle sen şaka falan yapma.
Sana mı veriyor?
Ha. Onları satıyor.
Umut veriyor mu lan harbi?
Oğlum. Oğlum. As. Ne diyorsun sen?
Verdi mi? Umut denesene vallahi.
Oğlum ne diyorsun?
<laughs> Umut denesene bir trade'de.
Abi adam adam yirmi sekiz D L verdi. Adam yirmi sekiz D L verdi.
Kardeşim trade'den hemen denet bana. Trade'den hemen denet bana.
Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun lan? FALKAI'ya yazıyorum ismini kardeşim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz D L donate aldım. Emerald Pickaxe'in şu an fiyatı yirmi sekiz, e, otuz D L civarı arasında geziyor ama otuz D L diyelim biz ona, yuvarlayalım. Yani FALKAI'ye buradan çok teşekkür ederim kendisine. Ee, bana bayağı bir destek oldu. Şu sıralar, e, videolarımız bazen izleniyor, bazen izlenmiyor. Böyle canım sıkılmıştı benim, böyle moralim bozulmuştu videolarda falan izlenmediği için. Ee, bu bana bayağı moral şeyi oldu. Ne denir ona? Moral sağladı bana. Yani FALKAI'ye tekrar tekrar buradan teşekkür ederim kardeşim. İyi ki varsın. <laughs> Bundan sonra her gün yayın yapıyorum arkadaşlar falan diyormuş. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi otuz D L donate aldım. Size söylemek istedim. Hem, e, video fikri çıktı hem de, e, FALKAI'yı en azından şey yapmak yerine, sadece kuru kuru teşekkür etmek yerine böyle bir video çekeyim. Hem işte o da video falan çıksın babında böyle bir video çekmek istedim. Umarım arkadaşlar videodan eğlenmişsinizdir. Ee, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu arada böyle yayınlarda falan V L de atıyoruz. Bildirimleri açın gelin. Ee, herkese neredeyse herkese V L de atıyorum. Ee, çok V L de attığım için bayağı kazanan kişi oluyor. Siz de gelip şansınızı deneyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.